İkinci notebook'a geçiyorum. İkinci notebook'taki konulardan devam ediyorum. Lojik operatörlerimiz vardı. Hani az önce bahsettiğim gibi bool operatörlerimiz bunlar. True, false olacak şekilde. Değer atamalarını yaptıktan sonra size ne yapıyor? True mu, false mu ve bunlar eğer true, false'sa bool mu değil mi ifadeleri sizlere vermiş oluyor. Peki ben bu lojik ifadeleri nasıl kullanabilirim? Onlara bakalım. İki tane değişkenim var. X ve Y olacak şeklinde. Her iki değişkenim true da olabilir, her iki değişkenim false da olabilir veya her iki değişkenimin farklı da olabilir. True false veya false true olabilir. Burada mantıksal bir kıyaslama yapacağım zaman and, or ve not ifadeleri karşıma geliyor. Bunlar nedir? And operatörü ve her iki şartın da sağlaması gerekiyor and operatörü. Yani benim x ve y değerim true'ysa her şey doğrudur, her şey yolunda gidiyor anlamındadır. Sonucu da true'dur. Eğer ki biri true, biri false'sa değişkenlerimden demek ki bir yanlış giden bir şey vardır. Ki benim şartım neydi? Bütün şartları sağlasındı. Her iki şartı da sağlıyor mu? Birisi true, biri false. Demek ki burada bir zıtlık var. O zaman benim sonucum false'tur. Yine aynı şekilde false ve true'ysa x, y'deki yerler değişiyorsa false true olacak şekilde yine sonucum bir zıtlık olduğu için false değerini vermiş oluyor. Geliyorum. Her iki değişkenim de false'sa yine her şey doğru gidiyor demektir. Ancak bu sefer her ikisi false olduğu için sonucum da false olacak demektir. Yani her ikisi true olduğu gibi sonucum da true verdiği gibi her ikisi false'sa sonucum da false olacaktır. Or diye bir operatörüm var, veya operatörüdür. En az bir şartı sağlasa bana yetecek. O da nedir? Yani en az bir tane doğrum olsa bana yetecek anlamına gelir. İkisi de true'ysa tamam, benim için sıkıntı yok. Biri true, biri false'sa veya biri false, biri true'ysa en azından içerisinde bir true yani bir olumluluk varsa benim sonucum yine true olarak gelecek. Eğer ki her iki sonuçta false'sa sonucum ne olacak? Olumsuz gelecek. Yani false sonucunu vermiş olacak. Not operatörüm var. Veri tabanından da hatırlayacağınız gibi not neydi? Olumsuzluk veriyordu. Tam tersini veriyordu bize. Not x dediği benim x operatörümün not'ını al. Yani değilini al. Yani zıttını al. X operatörüm burada ne? True. Not x dediğimde false. False'sa not x dediğimde de true ifadesini bana vermiş olacak.
Bunları bakın true false'u nasıl atadım? T değişkenine true, F değişkenine false ataması yapmıştım. Her ikisini de or olaraktan bana göster diyor. True ve false. Bunun veya operatörü nedir? Hemen bakalım. True ve false'da veya operatörüne bakıyorum. Sonucum true olarak gelecek. Doğru mudur? Doğrudur. Veya biri true, biri false'sa and operatörüyle sorgulama yaptığımda false değeri gelecektir. Doğru mudur? Print fonksiyonunu kontrol ediyorum. Doğrudur. Not T diyor. True'ya true ataması yapmıştım T değişkenine. True'nun zıttı nedir? Bana false değerini vermiş olacak. Veya bunun not eşit değildir ifadesiyle de gösterebiliyoruz. Şuradaki, pardon, ekranı kaydırdık. Şöyle bir yenileme yapayım. Şurada bir eşit değildir ifadesi var. Bunu if'lerde çok kullanacağız. Vermiş olduğun iki değer birbirine eşit değilse anlamına geliyor. Kaldı ki burada ne diyor? True false'a eşit değilse şu işlemi yap şeklinde bana sonucu true olarak gönderiyor. Yani true false'a eşit değildir şeklinde bana true sonucunu veriyor. Yine aynı şekilde 1 1'e eşit değildir diye bir kıyaslama yaptığımda ne yapıyor? Bana false değerini vermiş oluyor. 1 2'ye eşit değildir dediğimde bana doğru bir sonuç gönderdiğim için true ifadesini göndermiş oluyor. Veya her iki değer birbirine eşit mi diye sorgulamak istiyorsam da iki eşittir yan yana kullanmam bana yeterli olacak. O da false değerini göndermiş oluyor. Dediğim gibi bu eşit değildir ve eşittir operatörlerini kıyaslamalarda, if'lerde, döngülerde, şartlarda çok kullanacağız. Ardından string işlemlerim var. Stringler az önceki derste de bahsettiğim gibi nedir? String ifadelerimin uzunluğunu alabiliyorum veya içerisindeki karakterlerle ilgili bilgileri toplayabiliyorum. İki tane değişkenim var hello world diye ve onların içerisine hello, birine de world ifadelerini kattım. World'ün uzunluğunu alıyorum 5. Yine aynı şekilde hello'nun da uzunluğunu alsam o da yine 5 uzunluğunu verecek. Print fonksiyonun içerisinde fonksiyon kullanabiliyordum. Len fonksiyonunu kullanabiliyorum. O da nedir? World'ün uzunluğu neydi benim? 5. World'ün içerisinde de ne vardı? World ifadesi vardı. Ne yapmış oldu? Her iki metinden gelen sonucu bana ekrana bir boşluk vererekten yazmış oldu.
Şimdi yine evet ekrana tekrardan yazdırma işlemi yapmak istiyorsam bu sefer S ve D karakterlerini kullanabilirim. Bunlara özel semboller diyorlar. Yüzde işaretiyle birlikte yapabiliyorsunuz. Yazdığınız değişkenin formatını size gösteriyor bir şekilde. S size karakter olanları gösteriyor. Karakter formatındaki sayıları değişkenleri gösteriyor. D de size sayısal formattaki değişkenleri gösteriyor. Peki world 2 diye bir değişken atadım. Ardından tırnak içerisinde %S ve %D değerlerini verdim. Artık bu ne demek oluyor? Ben buraya iki tane değişken atayacağım. Birisi sayısal bir değişken olacak. D ile atama yapacağım. Birisi de karaktersel bir değişken olacak. S karakterini atayacağım. Peki yüzde işaretinden sonra bunu nasıl yazabilirim? Bakın yüzdeler artık bunu ifade etsin diyorum parantez içerisinde. İlkini word değişkenime atıyorum. Word değişkenim yukarıda neydi? Word diye atanmıştı. Ne yapıyor? Ekrana, daha doğrusu S değişkenine word değişkenini gönderiyor. İkinci değişkenim nedir? Len. Len değişkenimde ne yapmış oluyor? Word ifadesinin uzunluğunu alıyor. Yani sayısal bir sonuç gelecek. Onu da D değişkenime göndermiş oluyorum ve ekrana yazdırdığım zaman word 2 değişkenini ne yapmış oluyor? Bu iki metni birleştiriyor. Aralarında da bir boşluk bırakıyor. Hatta şöyle bir tırnak işareti koysam işe yarar mı? Bakın hemen tırnak işaretini de algılıyor ve ekrana yazmış oluyor işlemi. Evet, ben bunları, bu stringleri birleştirirken veya ekrana gönderirken virgül kullanıyorum ama bir sayısal, ne demiştik? Bir sayısalla bir sözel ifadeyi toplama işlemini kullanarak, yani toplama operatörünü kullanaraktan birleştiremeyiz demiştik. Kaldı ki print word, ki word'un içerisinde string bir değer var. Len word deyip de sayısal bir sonuç alıyorum. Bu iki değeri ben ne yapabilirim? Birleştiremem artı operatörüyle. Bunu birleştirmek istiyorsam bir tarafı string yapmam veya bir tarafı integer yapmam lazım. O zaman ne yapıyorum? String dönüşümünü gerçekleştiriyorum. Ben bir değişkeni string'e dönüştürmek istiyorsam bunu ne yapmam lazım? String fonksiyonunu kullanıyorum. Şunu ayrıyeten şurada yazayım. Mesela ne diyebilirim? Sayı diye bir değişkenim var, değil mi? Bunun type'ına bir bakalım. Sayının type'ı nedir? Şöyle bir ekrana yazdırayım hatta. Print de diyelim. Print sayı. Sayı diye bir değişkenim var. Sayı değişkeni içerisine onu atıyorum. Tipini ne yapıyorum? Ekrana yazdırıyorum. Tipini de yazdıralım şurada print fonksiyonu içerisinde.
Tipini ekrana yazdırıyorum. Integer bir fonksiyon diyor. Integer bir değişken diyor ve değişkenin değerini ekrana yazdırıyor. Bakın şimdi ben integer olduğunu nasıl anlayabiliyorum? Tabii tırnak işareti yok. Ben bunu string'e çevirmek istiyorum. Tamam mı? Ne yapacağım? Sayı değişkenini string'e alacağım. Yine bunun type'ını bir görelim. String'e çeviriyorum ya. Gerçekten bunu çevirecek mi acaba? Bir de string'e çevrilmiş şekilde ekrana yazdıralım sayıyı. Bakın ne yaptı? Artık veri türü dönüşümü oldu. Bu bir sayı değişkeniydi ve artık string'e dönüştüğü için de 10 ifadesini ekrana yazmış oldu. <coughs> Herhangi bir tırnak işareti vermiyor. Hani karakterlerde bunu tek tırnak bir şekilde verebilir. Veya hani uzun bir metniniz varsa veya uzun bir sayısal karakteriniz varsa bunu bazen tırnaklı da gösterebiliyor. Ona çok takılmamaya çalışın. Peki ben ne yapıyordum burada? Len fonksiyonundan sayısal bir değer geliyordu ya. String fonksiyonuyla bunu karaktere çevirerekten artık artı operatörüyle iki değişkeni birleştirebiliyorum. Şu şekilde World 5 şeklinde birleşmiş oluyor. Yine bu artı karakterlerinin arasında, artı operatörlerinin arasında istediğiniz değeri yazabiliyorsunuz. Mesela pardon, şunu yanlışlıkla ekledim. Mesela şurada artı işaretim var ya. Şuraya iki artı veriyorum. Tamam mı? Bu tırnaklar arasında istediğim değeri yazabiliyorum. Word 5'in arasında ne yazalım? Bu eklenen bir metindir diyelim mesela. Tamam mı? Bakın çalıştırıyorum. Ne yapıyor? Word bu eklenen bir metindir. 5 şeklinde sonucu size yazmış oluyor. Bu şekilde hem kendi mesajınızı ekrana yazdırabilirsiniz, hem kullanıcıdan aldığınız değişkenin içindeki mesajı ya da sayısal bir ifadeyi alıp ekrana yazdırma işlemini çok rahat bir şekilde yaptırabiliyorsunuz. Yine bir değişkenin, bakın diziler konusuna daha girmedik ama ne demiştim? Bir değişkenin, bir metnin evet uzunluğunu alırken birden başlıyoruz sayıya ama bellekteki harflerin yerini alabilmem için sıfırdan başlıyorum saymaya demiştik. Word değişkenimde benim ne vardı? Word ifadesi vardı. V'den başlıyordu. Hatta şurada ne diyelim? Şöyle Word diyelim. Word değişkenini okuyalım. Word ifadem vardı. Sıfır diyorum köşeli parantezlerle bu değişkenin sıfırıncı karakterini bana ver demektir. Tamam mı? Benim Word'ün sıfırıncı karakteri ne? Büyük W ve bunu ne yapıyor? Ekrana bastırmış oluyor.
Yine hello diye bir değişkenim vardı. Bakın şurada yine hello'yu yazdıralım şöyle. Hello değişkenin içerisinde ne vardı? Baş harfi büyük olan H harfiyle yazılmış bir hello değişkenim vardı. Yine bunun sıfırıncı karakterini bana ver diyorum. İlk karakteri neydi? H'ydi, büyük H'ydi. Bunu ekrana yazdırabilirim. Peki birinci karakteri bana ver deyince ne yapacak? Birinci karakteri bakın sıfırdan başlıyorsam saymaya ne yapacak? Sıfırıncı karakter H ise ikinci karakter, yani benim esas birinci karakterim de E olacak şekilde ekrana bastırmış oluyorum. Bu şekilde sadece baştan değil sondan da sayabilirsiniz bu karakterleri. Onu da -1 ile başlıyorsunuz saymaya. Ne diyebilirsiniz işte? O benim -1. karakterim. Sonrasında -2, -3, -4, -5 olacak şekilde ne yapmış oluyor? Geriye doğru karakterleri saymış oluyor. Bakın -5 diye geliyor. Ben başlarken sıfırdan başlıyordum saymaya. Tersine döndüğümde neden -1'den başlıyor? Şöyle düşünün. Sayı doğrultusunda sıfırdan başlayıp ileriye gittiğinizde o sayıların hepsini kullanıyorsunuz sıfırda dahil. Ancak sayı doğrusunda geride kalan değerler neler kalıyor? Sıfırdan geriye baktığımızda -1, -2, -3. Sayı doğrusunda her bir sayı bir karaktere denk geliyorsa sıfırı tekrar kullanamazsın. Çünkü sıfır zaten ilk karaktere denk geliyordu. O yüzden ne yapmış oluyor? -1'den saymaya başlıyorsunuz. Sondan bir karakter sayımı yapmak istiyorsanız. Yine metninizin 2 ile 4 arasındaki değerleri nasıl alabilirsiniz? Bakın print hello diyelim şuraya. Ne vardı? 2 ile 4 arasındaki değerleri al diyor. Aslında buradaki 4 esas 4 değildir. 1 eksiğidir. Yani ikinci, üçüncü değerleri bana al diyor. Sıfırdan başlıyorum saymaya. 0, 1, 2 kime geldi? Birinci L'ye. 3 kime geldi? Dördüncü L'ye. O zaman ne yapıyorum? Hani 2 ve 3'ü alıyorum. 4'ü almıyorum. 2'den 4'e kadar ama 4 dahil değil anlamında. Tamam mı? 4 dahil değilse nedir? İkinci ve üçüncü karakterlerdir. Ekrana 2 ve 3. karakterleri yazdırmış oldu. Peki burada 1 ile 4 var. 1'den 4'e kadar yap diyor. Ancak nedir? Bir dördüncüyü almıyorsun haliyle. Ne yapmış oluyorsun? 1, 2, 3 şeklinde değerleri almış oluyorsun. Neyi yazdırmak istiyordum ben? World'ü. Hemen yazıp görelim. World değişkenini.
Bakın ne dedim? 1'den 3'e kadar olacak. 0, 1, O'dan başlıyor. Hatta şöyle boyayalım. 1, 2, 3. Tamam. 4'e kadar ama 4 dahil değildi. O yüzden 3'e kadar sayıyorum. O zaman ORL karakterlerini almış oluyorum. Yine 3'ten 5'e kadar diyor. 3. karakterden başlayacağım. 5 dahil olmayacak. Yani 3. ve 4. karakterleri almış olacağım. Bu şekilde ilerlettirebiliyorsunuz. Eğer ki iki noktadan sonra bir değer girmezseniz 3. karakterden başla sonuna kadar bütün hangi harfler varsa onları al anlamına geliyor. Veya iki nokta üst üstenin sol tarafı boşsa sonuncu sana belirttiğim karakterden, daha doğrusu dördüncü karakterden başlayıp başa doğru en başta hangi karakter varsa oraya kadar say ve ekrana yazdır diyorum. Eğer ki sadece iki nokta üst üste dersem o değişkenin içerisindeki bütün harfleri ekrana yazdırmış oluyorum. Eğer ki iki nokta üst üstenin yanında -1 şeklinde kullanırsanız da o değişkenin içindeki tüm harflerin sıfırdan işte x'inci konumuna kadar değiştirip tersini size veriyor. X'ten sıfıra doğru yazdıraraktan ekrana sonucunu vermiş oluyor. Yine aynı mantıkla iki nokta üst üsteden sonra -3 derseniz bu sefer de sondan başlayaraktan sayıp sizin belirtmiş olduğunuz kısma kadar ekrana yazmış oluyor. Yine 2, 5 de aynı veya sizin vermiş olduğunuz uzunluğa göre de yazabilirsiniz. Bakın bu iki noktadan sonra da fonksiyon yazabilirsiniz. Sadece illa sayı yazacak değilsiniz veya boş bırakacak değilsiniz. Fonksiyon da verebiliyorsunuz. Peki 3 tane sayı kullanırsam ne oluyor? Birisi birinci başlangıç oluyor, ikincisi bitiş oluyor. Üçüncüsü de sizin adım adım saymanız oluyor. Diyelim ki 15 karakterlik bir kelimeniz var. İşte diyeceksiniz ki 2 ile 7 arasında, pardon 2 ile 10 arasında saysın. Ama 2 2 yazdırsın bunları. Ne yapacaksınız işte 2, 10 diyeceksiniz ve 2 şeklinde de hani 2 2 adım atmasını sağlayacaksınız. Diyelim ki city diye bir değişkenim var. Değişkenim bakın 0. karakterden 6. karaktere kadar yazdır diyor. Sıfırdan başlıyorum. Is 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ve 7. 3, 6, 7, 8. 8 uzunluğu 8 ama sıfırdan başlayınca sıfırdan 7'ye kadar gidiyor. Ne yaptı? Sıfırdan 6'ya kadar 2 2 atla dedi. Benim sıfırı verdi. S'yi atladı, T'yi yazdı. A'yı atladı, N'yi yazdı. B'yi atladı. Zaten 6'da bitiyordu, pardon. B'yi atladı. B'den sonra da zaten herhangi bir değer gelmediği için benim sonucum ne olmuş oldu? I, T, N olacak şekilde ekrana yazdırmış oldu. Eğer ki bir metnin içinde bir harf ya da bir öbek arıyorsanız bunu in anahtar kelimesiyle yapabilirsiniz. Nedir? İstanbul'un içerisinde T'yi arattırabilirsiniz. Var mı yok mu diye size boolean bir değer gönderiyor. Yani true false bir değer gönderiyor. True değerini veriyor. O zaman istediğin işlemi yaptırabilirsin. Y'yi İstanbul içinde arattırıyorum. Var mı yok mu? Yok. False değerini veriyor. ANB öbeğini veriyor. Bakayım var mı İstanbul içinde ANB öbeği? Var. O zaman true değerini döndürüyor. SNL değerini gönderiyorum. Bakın S burada, N burada, L burada ama bunlar bir öbek değil. Ayrı ayrı yazılmış bu karakterler. O zaman ne yapmış oluyor? False değerini ekrana göndermiş oluyor. Yine string dönüşümünden bahsetmiş burada. 10 değerini string'e dönüştürüyor. Bakın 13 diye yazılmış ancak bu karaktersel bir ifade, bunu integer'a dönüştürüyor. Ardından ist diye bir değişken tanımlamış. Bunu integer'a dönüştürüyor. Ist'in sayısal bir karşılığı olmadığı için size bakın şöyle güzel bir hata veriyor. Senin vermiş olduğun ist değeri sayısal ifadelerde herhangi bir karşılığı yok. O yüzden ne yapıyor? Size hatayı göndermiş oluyor. Biraz daha bahsedelim, sonra konumuzu bitirelim. M diye bir değişken tanımlıyor. Bakın 8 diye bir değişken. Bu artık nedir? 8 diye bir değişken integer'dır. Bunu float'a nasıl dönüştürebilirim? Float fonksiyonunu kullanaraktan ne yapmış oluyor? Ekrana yazdırmış oluyor artık. Ondalık bir sayı olmuş oluyor. Veya AI diye bir değişken ismi tanımlıyorum. Artificial Intelligence, yani yapay zekanın İngilizce terimlerini yazıyor. Aralarına da bakın artı operatörüyle bu 3 metni, aslında burası da bir metin. Bu 3 metni birleştirmiş oluyor. Ne yapıyor? Artificial boşluk ikinci kısım yani. Üçüncü kısımda da intelligence diyerekten karşınıza gelmiş oluyor.
String işlemlerde vermiş olduğunuz değişkenden sonra nokta deyip istediğiniz string işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada capitalize diye bir fonksiyonumuz var. String fonksiyonu var. Bu sizin vermiş olduğunuz string değerin, bir paragrafın veya bir metnin ne yapıyor? Baş harflerini büyüterek yazıyor. Yine upper fonksiyonunu kullanırsanız ne yapmış oluyor? Size bütün harflerini büyütüyor. Yine lower fonksiyonunu kullanırsanız da bütün harflerini küçültmüş oluyor. Replace diye bir fonksiyonum var. Bu sizin vermiş olduğunuz değişkenlerin içerisinde mesela machine gördüğü yere ne yapacak? Artificial değerini atacak. Neydi benim değerim? Word değişkenim. Yukarıda hemen şurada machine learning'ti, değil mi? Machine gördüğü yere artificial yerine değiştir diyorum ve ekrana yazdır diyorum. Ne yapıyor? Artificial learning şeklinde sonucunu ekrana yazmış oluyor. Şurada bir atama yapalım. Word'ü çalıştırdım. Machine Learning. Şimdi bu Machine Learning'e bir de Word 2 diye bir metnim var. Tamam mı? Bu iki metni nasıl yapacağız? Katıştıracağız içerisine. Word 2'yi yazdım. Word 2'yi ekrana bastırmak istiyorum. Bakın böyle boşlukları olan, başta ve ortada boşlukları olan bir metin Word 2. Strip diye bir fonksiyonum var. Bu strip fonksiyonu baştan ve sondan olan boşlukları siliyor. Bakın şuradaki boşluğu alacak, silecek. Sonda herhangi bir boşluk bırakmamışım. <coughs> O zaman ne yapacak? Bunu baştaki boşluğu silerekten ekrana yazmış oluyor. Şimdi yeri gelecek, hani her zaman biz değişken atamayacağız. Bunun yerine kullanıcıdan değer alacağız. Kullanıcıdan değer alabilmem için input değişkenimi kullanacağım. Tamam. Bu input değişkeninde istediğiniz mesajı parantez içerisine verebilirsiniz. Diyeceksin ki lütfen şehrin ismini yaz. Veya işte diyelim ki isminizi yazın. Ne yapacaksın? Size input fonksiyonu içerisinde bunu tırnak içerisinde yazaraktan kullanıcıya göstereceğim. Ama gösteriyorum evet, ancak kullanıcının girmiş olduğu değeri de bir değişkene atmam lazım. Ve bakın şu aşağıda size bir kutucuk çıktı. Siz buraya değer girene kadar bu burada dönmeye devam edecek. Tamam. Geliyorum şehir ismi olaraktan ne yazalım? İşte Kastamonu diyelim. Enter'ladığım zaman bu işlem artık bitmiş olacak ve ekranda benim en son yazmış olduğum değer kalmış olacak. Input'la kullanıcıdan bir değişken, bir değer alabiliyoruz. Aldığımız bu değerleri de bir değişkende saklayabiliyoruz.
Type'dan bahsettik. Kullanıcıdan bir integer değer alıyorum mesela burada. Almış olduğum değer aslında benim kullanıcının girdiği tüm değerler string'tir. Almış olduğum string değeri integer'a çeviriyorum ve ekrana bakın basıyorum. Diyelim ki 7 sayısını girdim ve sonucu 7 olarak yazdırdım. Başka yine ay ve günleri değişkeni atayıp bunları ekrana yazdırmış. Ne yapmış? Bakın tamamen burada artı fonksiyonlarını da kullanabilirdiniz. Başka yine burada string'e çevirebilirsiniz. Aldığınız sayıyı string'e çevirerek de yazabilirsiniz. Evet. Bu haftanın konuları böyle. Haftaya listten devam edeceğiz. List işte şartlar, döngüler olacak şekilde devam edeceğiz konularımıza.